Teksas'ta yazılmış Retok şirketinin raporu var. Vaat edilmiş Kürdistan kitabı da bittiği için koyduk onu. En zengin petrol yatakları diyor Türkiye Kürdistan'da. Hani ne oldu 90 yıllarında Kürdistan lafı yok. Kürdistan diyorsun çünkü diyor Tillos'u, Adıyaman'ı, Gaziantep'i şu hat diyor Türkiye'nin en zengin petrol. Kamışlı'da 50 metre ötende petrol çıkıyor foşur foşur. Bizimkisi şıp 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 kayıpçı. Niye? Çünkü petrolü bastığınız an terör kuduruyor orada. Amerika oraya şu anda karışıklık var virüsten dolayı gelemiyor. Allah belayı da verdi orada yani. Bir nevi Dabbe'nin arz nüvesi gibidir bu. Bu derinliğe girmedim. Son işgal Yecüc kitap, Mecüc kitabında anlattık bunları biz. Dünyaya diyor ki çeki düzen veririm, bir virüsle baş edemiyorsunuz diyor. Bu Müslüman görünen, çok özür dilerim, mürailere de bir ders. Bu kafire, müşriye de bir ders.
Bu kitapta neyi anlattınız hocam? Virüsü mü?
Burada evet kaç sene evvel bakın burada 2013 yılında bu kitap hazırlandı.
Tamam.
Burada bir virüsün geleceğini ve bu virüsün Çin menşeli olacağını ve Çin'in Yecüc ve Mecüc gibi kullanılacağını Mançur kabilelerle birlikte, çünkü orada zamanında Çin'i kullanmış Mançur kabileler de var. Bunların Deccali sistemin, o dünyayı tek hakimiyet olarak kuran sistemin öncü birlikleri olarak hareket ettirecek.
Hı hı.
Çünkü Amerika kredisini bitirdi. Kullanılma katsayısını bitirdi.
Bu logonun da içeriğiyle alakası var mı?
Var. Bitirdi. Şunu dedi. Ya 1,5 milyar Çinli var. Biz zamanında ben Doğu Türkistanlılarla, sevgili Doğu Türkistanlılarla görüşürken çok güzel bir sözleri vardı. Derdi ki Çinliler dört ayaklı masanın dışında her şeyi yerler. Gittikleri yere Çin lokantalarıyla yerleşirler. Oralarda gettolar kurarlar ve gettolar kurdukları yerde de oranın sanayisini, sanayini ve istihbaratını toplarlar ve çökerler.
Hı hı.
Yani insani manada baktığın zaman ki bazı üstad evliyalar da Çin'in bir Yecüc, Mecüc gibi kullanılacağının bu kitapta da analizlerini yapıyoruz.
Bugün kullanılıyor mu Çin? Yani bu virüs üzerinden.
Aynen öyle. Çünkü şeytan ve şeytani sistem ulus ötesi çalışır. Bana ne der? Benim için çok özür dilerim. Bugün hindileri kullanırım. Bugün sığırları kullanırım. Çok özür dilerim. Bugün develeri kullanırım.
Yarın yarasaları yarın.
Ben insan bakmam. Ben kimi kullanacağıma bakarım. Bu kadar kalabalık bunlar. Yay dünyaya hem ekonomini ele geçirsin, hem istihbaratını topla, hem de insanlıkta bir kaos oluştur. Burada da bu kitapta da 2016 yılında basıldı. 13'te anlatamadım. Hatta 13'te sizi, hatta programımızda da bunu ben bahsettim ama çok gündem vardı. Bu kitap dedim 10 sene sonra anlaşılacak. 10 sene sürmedi yalnız. İsabet edememişim.
Evet.
Çok çabuk anlaşıldı.
7 sene oldu.
Yani neticede çünkü size bir takım bilgiler gelir, malumat gelir.
Bir sene olmuş.
Ya en azından bir şey yapmayalım. Öngörü durugörü yapmayalım. Hadi spirit güçlerimiz yok.
Evet.
Allah aşkına ya. Bakın Ferda Hanım, Stratfor diye CIA'nin bilgi masası diye bir yer var. Bu adamlar dünyadaki bütün verileri topluyorlar. Bir merkez gibi çalışıyorlar. Veriler geliyor. Analiz yapıyorlar. Kitaplarını basıyorlar ve devletlerini bilgilendiriyorlar.
Bütün dünyayı tarıyorlar uydulardan, saha istihbaratçılarıyla, derlemeleriyle rüyalarınıza bir ehemmiyet verip rüyalarınızı derliyorlar ki yıllar evvel 2006'da ilk baskıları çıktığında mecliste verilen kararı da söyledik. Bizim rüyalarımızı Anadolu'da CIA istihbaratçıları, halk bilimci veya derleme uzmanı olarak niye derliyor?
Bir metafizik istihbarattan bahsediyorsunuz değil mi şu anda hocam?
Evet, evet, evet. Yani sizin parapsikolojinizi de, psişik yapınızı da, çünkü siz ruhtan oluştunuz.
Evet.
Siz sadece beden ceset aleminden değilsiniz. Cenab-ı Allah size öyle bir kudret-i ilahisinden vermiş ki, özünden vermiş ki ben ona diyor özümden verdim. Yani ruhunu verdim. Peygamberlere diyor çok az şey verdim. Bu ruh sprint olabiliyor. Bir takım yerlerde görülebiliyor holograma. Bilgi alabiliyor. Vücuda tekrar dövüyor. Sadece levitasyon olayı değil. Yakaz adamlarında ben bunu anlattım. Bu kadar güçlü bir donanımınız var. Fakat siz nefsi yaşantıya vardığınız zaman bu ruhunuzun donanımını ve kutsal tabutu kullanamıyorsunuz. Kutsal tabutu bilerek kullandım çünkü bu levh-i mahfuzdaki ve bu elest alemindeki bilgiyle gelir bu ruh. Ruhunuzu inceltirseniz, şeffaflaşırsanız bunda 3-4 zekadan bir tanesi, üçüncüsü inkişaf etmeye başlar. Ceset ilmindeki cismani zekanız ikinci kademede nurani zeka geçer, üçüncü kademede ruhi zeka geçer. Batı bunu keşfetti. Bunun üstüne gidiyor bu aralar. Bunlar yıllar evvel diyor bahsettikleri bir şey var. Sprint zeka. Ruhi zeka bu ne yahu diyor. Yani bakın öngörüler verilerden oluşur. Ben size bir sürü kitap getirdim. Hakan Hocam dediniz ki verileri topladım. Hocam ben de buradan bir şey yaptım. Ama ön sözü verilersiz çalışır.
Hı.
Vizyonlar gelmeye başlar. Rahmani bir insansanız ağzınıza sağlık.
Hissi kalbel vuku da diyelim mi?
O da var, öngörü de var, duru görü de var. Rabbim perdenizi açar. Çünkü hiçbir zaman yeryüzünde insan halifeleri bırakmamıştır. Peygamberlerin makamları hala boştur. İsa makamında bir veli var. Nedir o? Peygamber Efendimizin velisi, vekaletinde bir veli var. Musa Aleyhisselam gibi fıtraten hizmet eden bir veli var. Bu veliler Allah dostları yeryüzünü boş bırakırlarsa, çekilirlerse işte o zaman kıyamet kopar. Bunlara biz Anadolu literatüründe çarıklı, erkanı, harp, göklerdeki isimleri bunlar, yani göklerdeki ismi Ahmet, yeryüzündeki ismi Muhammed dedikleri göklerdeki ricali gaybtir. Bu şeytan küresel akıl bunu biliyor. O yüzden o gözde biz de diyor dünyanın sahipleriyiz. Bu majik güçler, yani büyüsel, hipnoz, kitle psikolojisini yöneten güçler bizde de var diyorlar. Bunu şimdi buradan da şu stratejiyi belirledi. Dedi ki fizik metafiziğe yetişmeye başladı. Bugün siz eskiden duru görülerinizde nedir o görüştüğünüz bir takım sahneleri neyle yapıyorsunuz? Telefonunuzla yapıyorsunuz. Ama bunu daha önce duru görüsüyle uzaktan bir takım hologramik görüşmeleri yapan insanlar vardı. Yıldız istihbarat nasıl çalışırdı?
Telefonu nasıl yapıyoruz hocam?
Ha, telefonunuzda şu anda WhatsApp'tan, FaceTime'lardan görüşüyorsunuz ya.
Konuşuyorsunuz işte.
Görüntülü görüşmeyi mi? Ha.
Ha eskiden siz bunu görüntülü gibi hologramik olarak yapabilen insanlar vardı. Sizin yıldız istihbaratınız zaten böyle çalışıyordu. Bir programda söyledim. Teşkilat-ı Mahsus'a ilave ettiler.
Hı.
Yıldız istihbarat ilave edildi mi?
Yok. Niye? Ya belge, bilgi.
Resmi değildi o çünkü.
Ha çünkü bir de şu var Ali Selmancığım, biliyorsun. Belge, bilgi, bodro yok. Bodro.
Aynen.
Maaş bodrosu olacak bir adamın çözmesi için.
Maaş bordusu.
Ya da bir yere yerleştirirsin tatlı firmasına. Bugün istihbaratta olduğu gibi oranın danışmanı yaparsın ama istihbarata çalışır. Ama orada o da yok. Ya bunlar nasıl bir ağla çalışıyorlar diye. Nasıl bir networkleri var bunların? CIA 1945 yılında bir kısım yıldızdan bir takım bilgileri alarak satılmış bir kişi tarafından kısmen American Central İstihbarat Servisi parapsikolojik birimi yıldızdan teşkilatlanma alınarak yapılmıştır.
Ve Telegram deneyleri böyle başladı.
Tabii.
Yani zihin kontrol ve zihne mesaj gönderme. Yani yan odada bir cihaz kuruyorlar. Burada bir kişi, psişik bir kişi o mesajı anlamaya çalışıyor. Ya da başka birinin ne söylemeye çalıştı. Bunların hepsinde ayrıca açıklanmış CIA belgeleri de var. Onları da Hakan abiyle beraber şey yapmıştık. Daha önce çok gösterdik. Yani bu zihinden zihine hiçbir bağ olmadan ya da hiçbir telefon gibi hiçbir cihaz kullanmadan haber gönderme. Bunun üzerinde Ruslar da Amerikalılar da çok çalıştı. Hala da çalışıyorlar.
Evet.
Yani elektromanyetik tabii
Peki kullanıyorlar mı bunu herhangi bir
Tabii hala
kullanıyorlar.
şekilde istihbari
bu
Psişikleri var, kullanıyorlar tabii ki.
alanda filan?
teknolojiye rağmen hala kullanılıyor.
Amerika'da kullanıyor.
Tabii canım, şimdi cinlerle istihbarat yapmıyorlar mı? Yahudiler başlattı ilk bunu.
Yapıyorlar mı?
Tabii yapıyorlar. Yani şimdi Mısır, şimdi ayette ne diyor?
Onlar ondan yapıyor. Biz ruhi zekalarımızı kullanıyoruz. Spirit zekamızı kullanıyoruz.
Mesela Firavun halkını sihirle yönetirdi.
Bravo.
Büyü ve sihirle yönetirdi. İşte büyü ve sihir ne? Yani ona baktığınız zaman ortaya çıkıyor. Yani bu cinlerle vesaire bilmem neyle.
İfritlerle, büyük cinlerle çok güçlü.
İfritlerle. Zaten Süleyman Aleyhisselam'a verilmedi mi bunlar emrine? Onlar ona inci mercan çıkarıyorlardı. Mabedi zaten bu cinler yaptılar. Hiram Usta'nın bile bir cin olduğu. İşte vesaire vesaire. Kur'an'dan bunlar. Yani biz atmıyoruz kafamızdan oradan buradan. Şimdi bunlarla sürekli bir mevzu var.
Kabala'da zaten bunu zorluyor.
Tabii aynen.
Büyücü Salomon diyor Hazreti Süleyman'a. Bu diyor büyüyle yönetti diyor.
Aynen. Büyüyle yönetti diyor.
Biz de diyor bu şekilde iblis veriyor bunlara bu gücü.
Evet.
Ben oraya ekleyeyim Ali Selman'cığım.
Yani şeytanla iletişime geçiyorlar vesaire.
Aynen öyle.
Sen devam et abi. Yani ben sadece desteklemek adına.
Estağfurullah. Şimdi
Zaten 30 saniye kadar sonra reklama gideceğim. O yüzden şöyle bir toparlayalım.
tamam. Şimdi bizimkisi bir farkımız var. Biz eğer Allah izin verirse Müslüman cinlerin dışında ruhi sprint zekamızı kullanıyoruz. Çünkü ruh müthiş bir donanım. Siz onu sprint yaparsınız. Bir takım bilgileri, belgeleri alabilirsiniz. Gidecekseniz gidin. Daha şey yapabiliriz. Rahat konuşabiliriz.
Yani insan tekamülüne ermesi lazım.
Evet, git.
Onların da istediği insanın tekamülüne ermemesi. Çünkü insan kendi tekamülüne ererse, ruhuyla birleşirse, bedenini birleştirirse bu sefer yeryüzünde zaten kandırabilecekleri, yoldan çıkarabilecekleri kimse kalmayacak, hükmedebilecekleri kimse kalmayacak. Öyle olursa da bu sefer onların planları suya düşmüş olacak. Yani burada istenen imanımız nedir? Sen bir şeyler göreceksin, onu araştırmayacaksın, etmeyeceksin.
Ona olduğu gibi inanacaksın ve Allah'ı inkar edeceksin. Buradaki mesele bu. Şeytanın istediği bu. Şeytan ne diyor Allah'a verdiği sözde? Ben onların önünden, arkasından, sağından, solundan, her yerinden geleceğim. Senin yollarına oturacağım. Onları sen senin yolunda bulamayacaksın. Yani senin yolunu değiştirtmek istiyor ama kendi yapmayacak bunu.
Hı.
Yani bu küreselcilere de çok pis gol atıyor zaten. Bunlarla çok güzel oynuyor şeytan. Kendine kullandırıyor. Hem taptırıyor hem de diyor ki yeryüzünde ilah olacaksınız. Söz diyor ya, benim dediğimi yapın, ilahlığınızı iddia edeceksiniz diyor. Orada kazığı atacak. Hiçbirimizin zihnini falan kontrol edemeyecekler. Yani böyle
Bu kitle hipnozu ne peki medya yoluyla mesela?
kitlesel hipnoz, ya şimdi kitlesel hipnoz dediğimiz sizi bir şeylerle meşgul edip bu tarafa bakmamanızı sağlamak. Nedir? Sizi aç bırakacaklar. Geçim derdinde olacaksınız. Yani 1 dolar 8 lira olacak. Sen burada geçim derdinde olacaksın. Çocuğun taksit derdinde olacaksın. İşte kira derdinde olacaksın. Onun derdinde, bunun derdinde olacaksın. Şimdi kendi tekamülüne ulaşmak için vaktin kalır mı? Ya da konsantrasyonun kalır mı? Kur'an'ı açıp okur musun ya ne demiş Allah burada?
Peki medya hipnozunun içinde şey de var mı?
Aklına gelir mi? Yani medya da aynı şekilde.
Mesela gençler için bu deizmin yayılması, işte yok
Tabii.
Tabii.
K-pop'tan bahsediyorlar mesela, bir takım popüler kültüre bağlı.
Ya şimdi bakın çok basit.
Bunlar da bir parçası mı?
Sizin bazı çıkardığınız konuklar da aynı şeyi yapıyor. Konuşuyor, konuşuyor, çok güzel din, kitap, Allah, peygamber falan. Ondan sonra bir yere geliyor, kilit bir nokta. Tam orada diyor ki bakın gördünüz mü, karma diyor, bitti. Karma dediği an putlara tapmaya başladı.
Çok çok güzel insan.
Karma başka bir din çünkü put dini. Ya da diyor konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. İşte melekler diyor mesela.
Bizim programda nerede ki melekler falan?
Meleklere taptırıyor. Yani sizin programlara çıkardığınız,
Melek enerjisi diyor, başka şeyi
Sizin program...
hayır sizin programlara çıkardığınız, genel olarak söylüyorum.
kastediyor. Sizi değil.
Ha.
Konukların bazıları da böyle şeyler söylüyor diyorum.
Ha.
Orada geliyor geliyor karmayı araya sokuyor. Melek enerjisini sokuyor. İşte galaktik filo, uzaylı muzaylı sokuyor. Baş melek, mikailciler, bunlar New Age tarikatların Türkiye uzantıları. Hani bize yediremezler de insanlara yediriyorlar. Karma.
Galaktik gözlemci diye bir şey duyuyorum mesela. Biz hiç konuşmadık öyle bir şey de hani.
Yani işte böyle Mevlana'yı araya koyuyorlar.
Ha, öyle mi?
Baş melek Mevlana kardeşliği. Bunlar hep işi dini yönden, vicdani yönden böyle getirecekler size.
Kendileri zaten karma yapıyorlar.
Tabii tabii. Aynen.
Biraz İncil, biraz Kur'an, biraz Budizm, biraz Konfüçyüs, biraz kendilerinden.
<laughs> Tabii tabii tabii. Aynen. Aynen aynen. Öyle.
Asıl karmacı kendileri zaten.
Ya buradaki mesele o zaten.
Beni kitapçı da 2 sene önce bu araştırma kitapları bölümündeydim. Meşhur bir markada. O nasıl bir yanıma geldi bayan, belki de seyrediyordur. Dedi ilgileniyorsunuz değil mi kişisel gelişim, gelişim araştırma kitaplarıyla? Ben de evet dedim. Hani kitapla ilgilenen birisi iki kişinin sohbet etmesi doğaldır kitapçıda.
Evet.
Birbirine bir şey önerir, bunu okudunuz mu der.
Çok doğru. Tabii tabii tabii. Aynen.
Sahaflara yönlendirir sadece. Güzeldir.
Yani uzatmayacağım, laf oraya nasıl geldiyse söylediğin yere davet etti beni.
Ya bu misyonerliğin en büyük şeyidir o.
Telefonunu verip.
Çünkü sizin bir arayışınız var. Kitap bakıyorsanız bir şey arıyorsunuz. Yani bir merakınız var. O zaman onlar zaten onların hepsini bildiği için bütün yol yöntemleri. Şimdi bunlar Mevlana okumuyorlar mı?
Hı hı.
Okuyorlar. Bunlar İmam Rabbani'yi okumuyorlar mı? Okuyorlar. Bunlar Kur'an'ı okumuyorlar mı? İşte bunlar zaten Allah'ın yolunu kullanırlar. En son sizi kandırırlar. Şeytanın taktiğidir. 9 doğru bir yalanla hareket eder.
Tabii süte kezzap katma.
9 defa aynen 9 defa sizi bir şeylere yönlendirir. Siz hep doğruyu bulursunuz orada. Aa evet doğru, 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 doğru. Kur'an'a uygun, Allah'a uygun, vicdana uygun, akla uygun, mantığa uygun.
Hı hı.
Ama 10.'yu hiçbir zaman şey yapmazsınız. İnsanın fıtratında da vardır bu. Çek etmezsiniz, kontrol etmezsiniz, sağlamasını yapmazsınız. 10. da hop siz imanı da bırakmış olursunuz. Kendi isteğinizle, kendi beyninizle, kendi aklınızla, hiç oynanmamış akıldan bahsediyorum.
Allah muhafaza.
Tabii.
Kontrol edilmeden aklınızla inkar edersiniz, farkında bile olmazsınız. Allah Kur'an'da en çok insanı gizli şirkle, yani Müslümanları gizli şirkle uyarıyor. Gizli şirkle, yani gizliden gizliye şirk koşmuş olursunuz. Ama fark etmezsiniz. Şimdi çok basit, aynı şey astrolojide de geçiyor. Şimdi Jüpiter geldi, Satürn gitti, o oldu, bu oldu falan filan. Eğer sen buna bakıp hayatını yönlendirmeye çalışıyorsan, bak buradan bilgi almak başka bir şey.
Çok güzel.
Şimdi Jüpiter kim? Roma'nın putu. Satürn kim? Roma'nın putu. Jüpiter'in karşılığı Yunan'da Zeus'tur.
Evet.
Yani
Tamam, isimleri nerede? O zaman haftanın günleri falan hepsini saymamız lazım ama Ali
Mars savaş tanrısı.
Tabii.
Selman.
Tabii ki tabii.
Tabii.
Yani şimdi bunlara tapmayacaksınız. Bunlar Allah'ın yarattığı sistemlerdir. Allah size haber veriyor bir şeylerden.
Tabii.
Nasıl yağmur gelirken bulutlar geliyor oradan. Bakıyorsunuz şimdi buluta tapıyor muyuz biz? Tapmıyoruz. Yağmuru yağdıran, bulutu gönderen kim? Allah, bilmiyor muyuz? Ama gökyüzünün bir üst katmanına çık. Gezegenler girince, yıldızlar girince işin içine herkes Allah'ı unutuyor. Satürn oradan geldi. Merkür retro yaptı. İşte Mars şöyle dedi, Mars böyle, o zaman savaş çıkacak falan. Mars öyle olduğu için değil ya. Allah Mars'ı oraya getiriyor, sen de aklını başına al diyor yani. Şimdi buradaki fark bu zaten. Yani siz Allah'tan mı alıyorsunuz bilgiyi çeşitli araçlarla, yoksa direkt araçlara bakıp onlara mı yoruyorsunuz? Şimdi burada da çok büyük zihin kaydırmaları var yani. Bir bakıyorsunuz artık astrolojiye bağımlı olmuş, hani sürekli burç okuyan bir tipleme çıkıyor ortaya. Her gün burç mu olur ya? Her gün burç yorumu mu olur? Böyle bir şey yok. İnsan, ben her gün kalkıyorum aynı şeyi yaşıyorum yani. Pazartesi <laughs> neyse cuma'da aynı işe git eve gel, işe git eve gel. İş de belli, insanlarla muhatap ol. Bu. Başka bir şey yok. Her gün ne bu, ne yorum olacak yani bunun? Öyle Türk filmi yaşamıyoruz yani. Ha bunlara işte bu şekilde sizi kandırırlar. Şeytan imanınızı ister. Şeytan aklınızı falan istemez kimsenin. Yani o yüzden bizim aklımızı o manada şey yapmayacaklar. Son bir cümleyle şey yapayım.
İnşallah.
Estağfurullah.
Şu, peki biz ne yapacağız? Hani nasıl çözüm ne bireysel olarak?
Ne yapacağız?
Hakan abi söyledi işte ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin.
Tabii.
Bunun bir şey tarafı var, manevi tarafı var. Ben oraya hiç girmiyorum. Tasavvufi tarafı vesaire bilmem ne. O yani şimdi ben günlük olarak biz hayatımızda bunu nasıl yapabiliriz?
Zahiri de var, batini de var. Aynen abi.
Zaten bunu yapan manevisini kurtarmış olur da. Şimdi ilmel yakin diyor. Nedir? Kişinin ilmel yakinliği bu günlük hayatta kabiliyetleridir ya. Neye kabiliyetin var? Neye ilgin var? Neyi en iyi yapabilirsin? Önce bunu öğren. Aynel yakin. Yani aynana bir bak. Sonra ilmel yakin. Bunun dersini al. Yani bu konuda kendini eğit. Yani o bölümü seç, onu yap. Bu müzik de olabilir, fizik de olabilir, matematik de olabilir, mühendislik de olabilir, edebiyat da olabilir, şiir, her şey olabilir. Neyde iyiysen onu bul. Sonra bunun eğitimini aldın, hakkel yakinle işte bununla ürün üretmeye başladığın zaman, yani bu aldığın eğitimden sonra ürün üretmeye başladığın zaman sen zaten ister istemez insanlara faydalı olmuş olacaksın.
Hakikat.
Yani kendi hakikatini bulmuş olacaksın.
İnsan makamına doğru tekamül olmuş olacak.
Aynen. O zaman insanlara faydalı olduktan sonra da zaten Allah sana vermez mi?
Bir takım öngörüler, ön sözüler, devletinin ferasetinde kullanmalar, madende bereketler, tarımda bereketler olur.
Mesele bu. Evet.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah diyor ki Allah müminlere zaferi vaat etti.
Hı hı.
Hatta bir müsteşrik bir günü işini biliyor, Kur'an'ı incelemiş, bütün ilmi bilirler onlar, bütün ilahi kitaplardan ilmi bilirler.
Evet.
Mesela bereketler olması için sabah namazı vakitlerinde uyumazlar. Ondan sonra uyurlar. Çünkü o saatlerde rızık melekleri gelir.
Evet.
Yani o kerahat vakti dediklerimiz o ilmi kullanır. Ama işine geldiği ibadet kısmını kullanmaz. Ama biliyor burası işime yarar. Yani Allah'ın emanetiyle, Allah'ın ilmiyle Allah'a caka satar.
Evet.
Şurada bir çok özür dilerim, bir şey sıkışıklık yaşasa ki Allah onu vermez ona. Çünkü bunlara aziyet yaşatmam diyor. Çünkü bir türlü tövbe ederler, ağlarlar, üzülürler.
Merhamete gelir.
Şimdi bazen diyorlar ki büyüdükçe büyüyoruz. Kuvvetlendikçe kuvvetleniyoruz. Oğullar diziyoruz. Demek ki biz doğruyuz. Hiç düşünmüyor ki sana Allah bir aziyet, bir hastalık yaşatmıyor ki. Çünkü Cenab-ı Allah karşındaki haddini bilesin. Çünkü meleklerine şöyle söylüyor. Ne isterse verin ona diyor. Ne isterse verin. Ya Rabbi bu kötü bir adam. Çünkü diyor azze düşer, ağlar, üzülür. Ben de bütün günahlarını affederim. O yüzden bu siccine doğru gidiyor. Mühürlenmiş bir şeytan bu.
Evet.
O yüzden istediğin ikincisini etmeden verin buna. Hiç bu stratejiyi bilmiyorlar. Diyorlar ki ya demek ki biz bu kadar güçlüysek güçlü biziz ve Tanrı da bizim yanımızda. Sevgili kardeşim çok güzel bir şey söyledi. Gizli şirk. Sen eşini gizli şirke çevirmeyeceksin. Yani ona aşırı ehemmiyet verip de Allah'ı unutmayacaksın. Çocuğunu gözünde çok büyütüp de hayatını bunun üzerine bina etmeyeceksin. Rahmetli annem mesela benim üstüme tek erkeğim diye çok düşerdi. Bir gün dediler ona ya bu çocuğun üstüne düşme. Maça gidiyorum göndermez. Oraya gidiyorum göndermez. Anneannemin evinin üstünde top oynuyorum. Gözlerinin önünde düştüm beyin kanamasından öldü diye getirdiler hastaneye gözlerinin önünde ve görmediler.
Ondan sonra aklını yitirecekti. Yani abartmayacaksın. O çocuğu tabu haline getirmeyeceksin. Haddinde tutacaksın. Çünkü Cenab-ı Mevla kendi sevgisinin, kendi hatırının zayi olmasını istemez.
Hı hı.
Evet. Günce her gün bir rivayete göre 70 bin kere bize kendisiyle teşrifi mesai yaptırır. Saçınız beyazlar, der ki bak ölüm yaklaşıyor. Hazreti Ali'nin dediği gibi diyor ya, hani Selman Cem'in güzel saçları, sakalları da ağarmış aslında genç. Hani diyor ki işte artık diyor bana diyor ölüm hatırlatmana gerek yok diyor bir kardeşine diyor.
Evet.
Çünkü benim sakalıma beyaz düştü ya diyor. Aynaya her baktığımda diyor hatırlamaya başladım. Yaprak düşer. Ondan sonra baharda ağaçlar dirilir, öldükten sonra yapar. Kupkuru böyle savanları görürsünüz. Güney Afrika'da bir yerde vardı. Bir günü lejyoner bir abim anlatmıştı. Güney Afrika'da gidiyoruz dedi. Jipin içerisinde dedi deli gibi yağmur yağdı diyor. Tam indim aşağıya diyor böyle oh ıslanalım sıcaktan buna.
Hı.
Sakın sakın diyor. Sakın inme.
Aa.
Yarım saat sonra diyor buranın diyor bir ormana çevrildiğini, nebatatının ve şeyin diyor fışkırdığını göreceksin diyor hayvanatın. Ya böyle bir şey olamaz diyor. Gözünüzün önünde diyor yarım saat içinde diyor bir sanki orman yükseldi ve diyor onunla birlikte hayvanlar nereden çıktı bilemiyorum diyor.
Her yer çayır oldu.
Ve orada diyor öldükten sonra dirilmeye inandım diyor. Gözümün önünde diyor canlı böyle sahneler oluyor. Herkes orada onu yaşıyor diyor. Size bu kadar ders yapılırken hani bir yandan da diyoruz ki yani dünya nereye diyor? Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor zaten Beyza Hanım hani akıllı toparlamak için benimle birlikte diyor kıyamet süreci başlamıştır. Hani biz neyi referans alırız inananlar? Diyoruz ki kainatın yazınını yapan bir yüce Allah var. Onlar da bazen Allah'a yaklaşıyorlar ama nefislerinden Allah diyor ki evet kainatta bir enerji var diyorlar. Peki diyor bu enerji nedir? İşte ben cep telefonumu şarja takıyorum, doluyor, buzdolabım işte elektrik enerjisi gibi. Kim ne kadar kullanırsa o kadar. Bir ahmak adam. Yani cennetten ve cehennemden mi kalkacaksın? Veya reenkarnasyona inerek ruhun sürekli göç edecek de orada hırsız, orada edepsiz olacaksın. Ondan sonra diyor tamamlarım şeyimi, iyi bir insan olurum. Aa işte diyor sana diyor işte tam Tanrı inancı. Ya kimle oynuyorsun Allah aşkına? Nefsini bir önüne koy ve konuş. Hani nefsi emmareden bir çık. Ondan sonra nefsini önüne koyduğun zaman zaten insan makamı başlıyor.
Hı hı.
Yani üns ve nisyan başlıyor. İnsan kelimesi de oradan geliyor Beyza Hanım. O kareye girdik şöyle söyleyelim. Evet. Üns, hatırlayan, nisyan, unutan, kelimeyi birleştiren insan. Aslında bizim insan kelimemizin cümlesinde hatırlayan ve unutan var. Biz neyi hatırlatırız?
Anlamı bu.
Yeryüzüne gelme formatımızı. Geliş gayemizi ve o yüzden de Allah Teala diyor ki ceset alemine indiğinde, anne rahminden çıktığında 3 aylıktan ruh geldiğinde ki burada sırlar vardır. Bunu anlamazlar çünkü. Bazısının ruhunu melek getirir. Bazısının ruhu yedi kudretten verilir seçilmişlerin. Yedi kudret nedir derler? Allah'ın eli. Allah'ın eli mi olur? Kudret eli ya.
Kadir esmasının yansıması yani.
Sizin nazarınız bile, bakışınız bile şu anda kudrettir. Bana şimdi siz gözlerinizle mi bakıyorsunuz? İçerideki karbonla, iris tabakasıyla mı bakıyorsunuz? Ölü de bakıyor. Şu anda bana ruhunuzla bakıyorsunuz.
Hı.
Yani şu cep telefonunun şarjı olmasa diyelim yani örnek 10 milyarlık telefonu, eşinizi, dostunuzu, kardeşinizi arayamıyorsunuz. Ayşe teyzenin telefonu çatır çatır konuşuyor.
Evet, konuşuyor.
Bir şeye yaramıyor.
Çünkü onunki bir hafta gidiyor şarjı.
Çünkü orada ruh yok.
Evet, bir hafta gidiyor. Hı hı.
Yani kudreti ilahi yok. Ve o kudreti ilahide Cenab-ı Allah külli iradeye kadar o kudreti ruha tekamül kudreti vermiş. Yani sizin cismani ruhunuzu, bedeninizi ayakta tutan ruh, maişet, geçim derdinizi çalıştıran ruh, bilinçaltınızı çalıştıran ruh, duygusal zekanızı işleten ruh bir süre sonra tekamül ediyor. Siz daha ferasetli, basiretli insanlar olmaya başlıyorsunuz. Olayları daha güzel görüyorsunuz. Daha tabii ki imtihan bitmiyor. Belli bir makama geldiğiniz zaman sultani güce geçiyorsunuz.
Elbette.
Kur'an buna sultani güç olarak söylüyor. Hatta derler yani bu işte bir takım enteresan özellikler gösteren güzel insanlar bunu neyle yapıyorlar? İşte Kur'an söylüyor, sultani güçle yaparlar diyor. Ruhları tekamül ettiği için, Allah'ın özünden verdiği için ruhta müthiş bir donanım var. Eğer şeytan biraz sabretseydi insanı ceset aleminde gördüğü zaman ya bu mu eşrefi mahluk? Bunun neyi eşrefi mahluk ya? Ben müthiş bir enerjiyim, donanımım, bu kuru bir balçık. Ruhun verildiği anı görseydi o zaman secde ederdi. Allah bunun içerisine öyle bir donanım vermiş ki bu cesete olağanüstü şeyler yaptırıyor. Olağanüstü haller yaptırıyor. O yüzden diyor ya insan ahseni takvimle yaratılmışların en yücesiyle esfeli safin, sefillerin sefillerin arasındadır. Tin suresinde geçer. Sefillerin sefillerin arasındadır. Yani bir yandan melekut aleminin en tepesine kadar gelecek insan makamında birisi olabiliriz. Tabii bu insan makamında devletler içinde bu tekamül var. Burada bir tasavvuf dersi gibi yapılmış gibi olmayayım. Çok değerli üstadlarıma TRC tere satmış gibi olmayayım. Burada da işte bu devlet zekasını, devlet de baht, gelecek, zenginlik demektir. Dünyada kelime olarak alçak yer demektir. Bakın kelimelerin yerini literatürde koyarsak dünyayı analiz ederiz, çözeriz zaten. Biz alçak yerdeyiz. Ayet-i kerimede de söylüyoruz zaten. Siz feleklerin göklerin altındasınız. Bir de bunun mecazi anlamı var. Alçakların dünyasında. Evet. Ya Rabbi yani sen buraya hiçbir değer vermiyorsun. Hayır, buraya bir senaryo yaptım. Burada bir dekor var. Bu dekor zaman zaman değişiyor, imtihanlar değişiyor, insanlar değişiyor, kıtalar yükseliyor, kıtalar çöküyor. Tiyatrodaki gibi hepiniz deneneceksiniz. Niye deneneceğiz ya Rabbi? Çünkü ben insi ve cinni diyor, bana kulluk etsin diye yarattım. Evet. Kullukta ne var? İlim var, irfan var, medeniyet var, sevgide yarışma var, nehy anil münker var, kötülüğü engelleme var, emri bil maruf var, iyiliği emretme var.
Emretme. Hanginiz daha işler yapacak diye.
Evet, evet.
Yani böyle devamında da öyle bir sistem.
Hani buyur, buyur güzel.